Değerli izleyenler, insani dramın yaşandığı Afganistan'da yardım çalışmaları güçlükle yürütülüyor. Malum Afganistan coğrafi yapısı nedeniyle sarp dağlar ve geçitlere sahip bir ülke. Ancak tüm zorluklara rağmen Umut Kervanı ve Yetimler Vakfı gibi hayır kuruluşları ihtiyaç sahiplerine ulaşmak için büyük çaba sarf ediyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu
Afganistan'da kurban kesimi yapmak için bulunan hayır kuruluşları ihtiyaç sahiplerine ulaşmak için büyük çaba harcıyor. Afganistan'ın zorlu coğrafya koşulları, asfaltsız patika yollarda yardım hizmetinde bulunan gönüllüleri engelleyemiyor. Zorlu coğrafi koşullar çekilen videolara da yansıdı.
Hedefimizde Patrika ilçe, Patrika'nın ilçelerine bağlı köyler de kurban kesimi yapmak. Geldik çölün ortasında e, hedefimize ulaşmaya az kalmıştı. Karşımızda bir e, nehir çıktı. İleride bir anladığım kadarıyla bol yağmur yağmış, sel oluşmuş. E, yolumuzu kesti. Köprü olmadığı için şu anda suyun e, dinmesini bekliyoruz.
Yetimler Vakfı Genel Başkanı ve birçok yardım kuruluşunda koordinatörlük yapan Fikri Karavil yaşadıkları zorlukları anlattı.
Afganistan gerçekten çok çetin bir ülke. Çok da ciddi anlamda e, sorunlar var, sıkıntılar var. Bu sıkıntıların başında e, yollar geliyor.
Afganistanlı Müslümanların zor şartlarda yaşamalarına rağmen vakarlı duruş sergilediklerini belirten Karavil, onlardan etkilendiğini dile getirdi.
E, tüm zorlukları sadece aşmanın planını yapıyorlar. İşte o zorluk e, yanında pes etmek, e, işte ertelemek gibi bir pozisyonları yok. E, bundan dolayı ben e, kendilerini çok sevdim. İnşallah Allah-u Teala bizlere de öyle mücadele aşkı nasip eder.